Videoda tekrar buluştuk. Ee, şimdi bugün ne yapıyoruz? Sabahtan duş aldım. Gördünüz zaten. Ee, birazcık evi toparladım. Ee, bugünün programı çekim odasını yapıyoruz. <laughs> Sonunda çekim odasını yapacağız. Ee, çekim odasını yaptıktan sonra e, bir Ikea'ya gitmeyi düşünüyoruz. Hem ayna bakacağım hem de e, yılbaşı süsü bakmak istiyorum. Eğer kafama göre bir yılbaşı süsü bulursam onlardan alacağım. E, English Home'a tekrar uğrayacağım. Belki orada e, güzel seçenekler olur diye. E, programımız bugün bu şekilde. Biliyor ama siz bilmiyorsunuz. E, Masal Belis doğdu. <laughs> Çok sağlıklı şu an, çok şükür. E, dün akşam zaten oradaydık. E, onu ziyaret ettik. Artık eve geldi, annemlerin yanında kalıyor. E, bütün işlerimiz bittikten sonra da onun yanına geçeceğiz. Onu görmeye, annemlere yani. Bugünün programı bu şekilde. E, bugün tabii ki de beraberiz biliyorsunuz. Her pazar veya cumartesi günü, bazen iki günü birleştiriyorum. Ama genelde pazar günleri benimle oluyorsunuz. Hadi bakalım gün başlasın. Bu arada daha hiç kahvaltı etmedim. İnanılmaz açım. Şimdi hemen hızlıca bir kahvaltı edelim. Şöyle ekmek üstü hızlıca. Sonra hazırlanıp şu tipimi <laughs> biraz düzeltip e, işlerimizi halletmeye çıkalım. E, yılbaşı süslerini bugün halletmek istiyorum. Çünkü e, Trendyol'dan da birkaç tane yılbaşı süsü almıştım. Bu arada yılbaşı süslerini e, Instagram'da sizinle kargo açılışını yaptık. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. E, orada çok aktifim, sık sık paylaşıyorum. O süslere ek biraz daha süs alıp e, Instagram'a reel çekmek istiyorum. İşte yeni yıla giriyoruz tarzı. İşte yeni yıla, e, evimi yeni yıla hazırlıyorum. <laughs> Konuşamadım. Evimi yeni yıla hazırlıyorum konseptli bir video çekmek istiyorum. Onun için birkaç eksiğim var. Onları almak istiyorum. Aslında bugün canım çok avokado çekmiyordu ama avokado ölmüş ya. Bunu yemezsem bozulacak yani, çöpe gidecek. O yüzden bunu yapayım.
Böyle sallamasyon bir ekmek üstü hazırladım. Şimdi bunları yiyeceğiz. Ee, yanına da şekersiz Lipton Ice alacağım. Bunu çok seviyorum bu arada. Şimdi biz tam olarak şuraya girişiyoruz. <laughs> Bunu biraz böyle aldık ama sanki burası çok mu kapattı? Bilemedim yani nasıl olacak. Şimdi biz konuştuk, karar verdik. Şurası çok fazla kapanıyor. O yüzden bunu şuraya alalım dedik. Şuraya. Bir saniye, buradan gösteremeyeceğim. Şöyle göstereyim. Tam olarak şuraya alacağız. E, mecburen bu buradan kalkacak. Buna en son bir çare bulacağız. Bu buraya gelecek. Şimdi odadakileri buraya taşıyacağız. Başlayalım. Ah, saçım sıkıştı.
Ah pardon. Pardon.
Şu halıyı kaldıralım şuradan. Benim stoklar o tam şu köşeye araya e, gizliyordum bunları. Şimdi nereye gizleyeceğim bilmiyorum. Hayırlısı. <laughs> Şu saati almıştım Evidea'dan takarım diye. Takmadım hiçbir yere. Kaldı böyle. Mutfağa takacaktım. Bunu mutfağa takalım ya.
Ee?
Şu kirli su, temiz suyu ayırt eden e, kovası var ya, bunu almıştım çeyizime. Ama hiç kullanmadım. Kaldı böyle. Bu süsleme masasını Ikea'dan almıştım.
Ne tarafa koyacaksın, ortaya mı?
Evlenirken. Aha, tam ortaya. Biraz öne gelsin. Yok yok, ortala. Tamam. Ha. O kadar hafif ki bu arada. Ağır bir şey sanıyordum.
İyi, pis, pis. Her şey tozlu pis.
E toz olmuş kocam. Gel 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 vatandaş gel.
Bence sola koyalım.
Neden?
Daha iyi olmaz mı? Hem bir bu tarafta kapatmamış olur. Kolon var arada.
Hmm, tamam o zaman bunu böyle içeceğiz biraz. Sığar mı?
Bence hatta onu da buna sıfırla. Hı. Takım gibi dursun.
Ya ben niye daha önce yapmamışım bunu? Ama tabii o zaman yani şey evlendiğim zaman bu işi yapmıyordum.
Ha. Artık bunu da açık bırakırsın. Aksesuarlarını buraya dizersin.
Hmm. Yo, açık bırakmam, tozlanır. Nice. Size çok güzel içerikler çekeceğim burada.
Şimdi yapacağız dediğin her işi bana yaptırıyorsun.
<laughs>
Kaldırmam lazım o parçayı.
Ben de yardım ediyorum işte, pufu getirdim.
<laughs> İşine gelenleri getiriyorsun.
Pufu getirdim. <laughs> Burası çok nice oldu. Çok içime sindi. Bir kaldıralım. Dur dur, bu çok.
Oo, pislik! Her yerden toz çıkıyor.
Ne koltuğu?
<laughs> Bir tane kaydırdık tabloyu. Bakınız son hali bu şekilde oldu. Tabii düzenleyeceğim daha.
Bak şu çiviyi de çek.
Şu
Şu çiviyi.
şu mecburen şöyle kaldı. Bunu kaydırdık çünkü. Tabloları şuradan göstereyim. Bir tane kaydırdık. Şimdi son halini gösteriyorum size. Divan buraya kuruldu. Burası böyle oldu. Şurayı muhtemelen ben sonra düzenleyeceğim. Buraya başka bir çare bulacağım. Ve burası da bu şekilde oldu. Aynayı buraya koyduk. Çünkü buraya koyduğumda ışık yine ters oluyor. Manasız oluyor. Işığı böyle almam gerektiği için buraya koyduk.
Benim telefonum nerede?
Bilmiyorum daha.
Daha demin çaldı.
Burayı da bu şekilde yaptık. Şuraya tartıyı koyduk. Ekipmanları kaldıracağım buradan. Şuraya koyacağım. Ee, şu halıları da <laughs> kapı arkası halıları meşhurdur bilirsiniz. Bunları da buradan kaldıracağım. Başka bir yere koyacağım. Çünkü arkadan çekim yaptığımda gözüksün istemiyorum. Burası da bu şekilde oldu işte. Çok beğendim. Gerçekten içime sindi. Çünkü aydınlık. Yani şu an bile aydınlık yani. İstediğim şey de tam olarak buydu. O yüzden çok hoşuma gitti.
Alo.
Artık buradayız. Burada görüşeceğiz. Bugün ee, bu arada buralar falan düzenlenecek. Yani buranın dekoru falan yapılacak. Yatak odası da böyle oldu. <laughs> Ya İnanılmaz boş kaldı ya. Gözüme çok boş geldi. Şöyle göstereyim hatta. Işığın geldiği taraftan. Burası böyle oldu. Ee, düğün çiçeğimi buraya koydum. Çok boş geldi ya. Şeyleri de buraya koydum. Daha yerleştirmedim. Bunları belki burada bırakırım bu masanın üstünde. Ona emin olamadım daha. Takıları falan götüreceğim ama. Ya da takıları da mı burada bıraksam? İnanın kafam çok karışık, bilemedim. Hani neyi nereye koysam daha tam kararlaştıramadım. Bu arada size şey demiştim ya, bu yetmez kaydırmam gerekir falan. Bakınız tam oldu arkadaşlar. <laughs> Yani başka bir şey istesem olmazmış herhalde.
Ya yine al ya geri kalmadı.
Belki e, ilerleyen zamanlarda şuralar çok boş kaldı. Şuralara bir çiçek veyahut da bir obje, herhangi bir şey koyabilirim. Şurası bayağı rahatladı. Şuradan geçiş çünkü dardı. Çamaşır sepeti burada. Böyle ya, benim çok içime sindi. En azından e, işim için en mantıklısı bu olacak. Tam olarak yerimi aldım. Tabii şu an düzenlenmemiş hali. Arkada tripod falan var.
Işığın güzelliğine bakar mısınız? Yani ışık direkt geliyor. Hatta şu an perde açılmamış hali. Perdeyi açtığımda daha da çok ışık gelecek. Şimdi kapalı kalsın. Bence çok güzel oldu. Benim çok içime sindi. Şimdi hemen hızlı bir makyaj yapalım. Ee, burada ayna olmadığı için tabii şu an bunu koyacağım. Ama şimdi birazdan Ikea'ya gidip bakacağız. Eğer bulabilirsem kafama göre güzel bir e, masa aynası alacağım. Bu şekilde. Şimdi hemen hızlıca makyajımızı yapalım. Hazırlandım ve bu şekilde oldum. Üstüme şu eski sezon Twist'ten aldığım kazağı giydim. Altımda da Oysho tight var. Şimdi hemen çantamı hazırlayıp çıkıyoruz. Rotamız bu yaka. <laughs>
Ikea daha doğrusu.
Ikea daha doğrusu, evet.
Şimdi ne alacağız Ikea'dan? Ben onu tam olarak anlamadım. Ayna mı alacağız sadece?
Ee, masamın üstüne ayaklı ayna alacağız. Bir tane de böyle Ikea'da şey görüyordum. Küçük sehpa renkli. Böyle yeşili var, lilası var, turuncusu var. Küçük bir şey böyle indirimdeydi, hatta bin T L'ydi. Ona bir bakacağız. Eğer güzelse onu almak istiyorum odama. Çünkü odamı renkli hayal ediyorum. Biliyorsunuz benim yatak odam biraz daha gri, siyah tonlarında. O yüzden benim oda renkli olacak. Biraz daha renk katayım dedim. O sehpayı alabilirim eğer bulabilirsem. Meydanda var.
Tamam.
Ee, meydanda mister D var. Oraya gideceğiz. Yılbaşı süsleri bakacağım. Ee, bu şekilde. Orada size gösteririm zaten. Alırsak da gösteririm. Gösteremesem dahi eve geldiğimde aldıklarımı gösteririm. Bir şey bulup alabilecek miyim onu da bilmiyorum. Gidiyoruz bakalım. Sen selam vermedin bugün hiç. Gözüktün ama hiç selam vermedin.
Yani ben bugün çok gözüktüm. Hem de
<laughs> Bugün full montajı sen yaptın. Yorduk, yordum, yorduk bugün seni. Aa, ben niye bugün konuşamıyorum?
sende var bu ara genel o yani konuşamama.
Evet ya, bu aralar gerçekten konuşamıyorum. Dilim tutuluyor.
Beyin yorgunluğundan ötürü oluyor muhtemelen.
Evet, gerçekten o kadar yoruluyorum ki arkadaşlar. Yani asla bu durumdan şikayetçi değilim ama hem Instagram hem YouTube hem kendi işim hem ev inanılmaz yoruyor beni. Ama sıkıntı yok, hallederiz. Halledeceğiz, başaracağız. Kendime güveniyorum. O şekilde. <laughs> Niye gülüyorsun? Motivasyoncunuz geldi.
He?
Motivasyoncunuz mu?
Evet, ben motivasyoncuyum. Şu donutlardan deneyeceğiz.
Bak orada turta murta da var.
Şu arkadakilerden. Ha?
Turta murta da var orada.
Sucuk ekmek aldık bu arada. Açı anormal oldu ama. Yer yok, koyacak yer yok. Bayağıdır Ikea'da yemiyorduk. Bir de donut aldık çikolatalı. Geldi donuta. Bakalım güzel mi?
İki donutların çok güzel olacağını sanmıyorum ama.
Ben de sanmıyorum da deneyelim.
Ekmeği.
Hı hı. Ya kötü değil, güzel de değil. <laughs>
İçi dolgulu molgulu olsa güzel olurdu.
Aynen. Tavsiye etmem. Ama öyle aynen.
Abi donutu Krispy Kreme ya.
Öyle yenilmeyecek şey de değil yani boyutta. Bakın istediğim sehpalar bunlardı. Ama evet evet çıkıyor.
Bunlar çıkıyormuş işte onlarla böyle.
Ee, bunun ben turuncu rengi de var diye hatırlıyorum. Aslında hayalimdeki renk turuncuydu ama şu rengi de beğendim. Bu da fena değil aslında.
Tamam bak. Rafını çek, aşağıda bakarız bunu.
Değil mi? Evet. Siz ne diyorsunuz? Bakın beyazı var.
Siyahı var.
Bu hangi renk? Ha, siyahı da var orada. Şu hangi renk oluyor? Kahverengi mi? Bej mi?
Kahverengi de değil de taş rengi.
Taş rengi. Evet, taş rengi olabilir. Taş rengi var. Bir de su yeşili var ama ben bu rengi çok beğendim. Ay su yeşili dedim ama su koyu yeşil.
Koyu yeşil.
Koyu gri yeşil diye geçiyor. Bakın. Muhtemelen bunu alırız. Çekeyim şimdi. Şöyle aynalara baktık ama çok seçenek yok ya. Şu var. Güzel.
Onu alacağını bunu al abi.
Ee, ya şey görüntüsü hoşuma gitti. Bir de ayna kısmı daha büyük bunun.
Abi aynı kurban olayım. Bu daha büyük hatta yirmi iki.
Öyle mi?
Tabii. Hem bu daha yüksek.
Biz öyle görelim.
Ona eğilip mi bakacaksın?
Şu ışıklı ışıklı istemiyorum zaten. Zaten iki seçenek var. Ya bu ya da bu. Bilemedim. Şimdi Ikea'dan çıktık. Alacaklarımızı aldık. Ee, size hepsini gösteremedim ama eve gidince hepsini göstereceğim. Öyle durum güncellemesi. Şimdi arabaya bırakıyoruz aldıklarımızı. mister D'ye geldik. Bakın burada çıldırırsınız. İnanılmaz güzel şeyler var ve fiyatları gerçekten uygun yani. Şunu almakla başladım işe. Bunun fiyatı yüz yirmi T L. Bakın burada böyle kapı süsleri var. Çok tatlı. Bizim ihtiyaçların saçmalığı yalnız. <laughs> Kerata mı bunun adı?
Kerata.
Kerata, evet. Kerataya ihtiyacımız vardı. Şöyle plastik. Bizde demir vardı. Ayağımızı acıtıyordu. Filoya girip şöyle plastiklerden aldık. iki tane. Biri böyle turkuaz, biri gri.
Buradan da bir şeyler aldım. Bunları da gösteririm size. Şu kısma bakın. Evet, şimdi L C Home'dan da çıktık. L C Home değil aslında, L C Waikiki'ydi ama home ürünleri de vardı. Şimdi oradan çıktık, alacaklarımızı aldık. Toplu hepsini size göstereceğim, merak etmeyin. Bir şekilde bir fırsatımı bulup göstereceğim. Ee, şimdi kayınvalidemlere gidiyoruz. Ufak bir işimiz var. Onu halledip e, Masal Belis'in yanına geçeceğiz. Zaten size açarım. Şimdi biz annemlere geldik ama annemler bebişi hastaneye kontrole götürmüşler. Normalde evin anahtarı da bende olurdu ama çantayı değiştirdiğimden dolayı <laughs> küçük çantadayım. Evin anahtarını almamışım. O yüzden kapıda kaldık. Ben de dedim fırsat bu fırsat, size dedim aldıklarımı göstereyim. Hazır boş boş duracakken kapının önünde. Burada annemler gelene kadar size göstereyim dedim. mister D'den şu süsü aldım. Bunu dedik ki yılbaşı ağacına asarız. Şöyle. Çok tatlıydı. Bakınız şöyle bir vazo aldım. Pembe gibi duruyor oradan ama turuncu. Ee, bunu ne için aldım biliyor musunuz? Bugün aldığım o e, yeşil, koyu yeşil sehpanın üstüne koymak için e, şey çekim odama koyacağım. Bunu da onun üstüne koyacağım. Bence güzel bir renk kombin, kom, renk kom, kombini.
Kombini.
<laughs> Ben konuşamıyorum hakikaten. Süslenme masamın içine e, boş kısımlar vardı. Şu şeylerden aldım. Düzenleyicilerden aldım. Bunlar çok kullanışlı oluyor. Noel dekoratif eşya yüz yirmi liraymış. E, organizerlerin üçü yüz kırk dört T L tutmuş. E, şey nerede? Vazo. Hı. Vazo da yüz otuz beş T L'ymiş. Şu vazo yüz otuz beş T L'ymiş. Bunda üçü yüz kırk dört T L tutmuş. Bunlar gerçekten çok pratik oluyor. Çok seviyorum. Her gittiğimde bunlardan alırsam eğer bu iş okey olmuş olur. Waikiki Home'dan çok tatlı şeyler aldım. Ama şimdi bunu size açıp gösteremem. Çünkü bunu adam orada bayağı sardı. Şimdi paketinden göstereceğim. Bakın şöyle iki tane. Şöyle kapaklı, kavanozlu bir dekoratif süs. Şöyle bakınız. Ya inanılmaz tatlı değil mi? İçine böyle ne koymayı düşünüyorum biliyor musunuz? Ee, böyle paketli şeyler, kekler falan oluyor ya, onlardan koyup böyle kahve yanına falan. Onun hayaliyle aldım bunu. Çok tatlı. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Böyle bir kurabiye adamlı dekoratif bir tabak aldım. Yani çok küçük ama bu dekoratif bence. Bunu da kahve köşesine koymayı düşünüyorum. Çok tatlı, baksanıza. Bu da iki yüz T L'ymiş. iki yüz elli liradan iki yüz T L'ye düşmüş. Sonra şöyle bir kutu aldım.
İçine bir şeyler koyarım diye böyle ne bileyim işte kahveleri koyarım belki. Bu da ne kadarmış? yüz liraya düşmüş. Gerçek fiyatı silinmiş ama bu da böyle yüz liraya düşmüş. Bunları aldım. Uzun mumları. Kırmızı böyle. Ama sedefli. Geldiler. Görüyorum. <laughs> Annemler geldi de onlara baktım. Son olarak da şu sedefli mumlardan aldım böyle. Çok tatlı. Bunu koyacak bir şeyim aslında var ama bununla pek uyumlu değil, tahta böyle. Ee, bunun altına bir şey bakacağım tekrar. Bulabilirsem eğer. Ee, sırf hani yılbaşı için olarak düşünüp almadım. Normalde de bunu kullanırım diye aldım. Bu da böyleydi. Şimdi annemler geldi. Ikea'dan e, yaptığım alışverişi eve gidince gösteririm size. Zaten bir tek Ikea kaldı. Aynen. Onları da eve gidince gösteririm. Evet, bizim işler planlandığı gibi gitmedi. <laughs> Recep Bey elini kesti. Dikiş attık.
Yani bir üç dört tane bir şey attılar galiba.
Neyse, Allah beterinden saklasın.
Kaç tane attı? Dört tane mi ne attı abi?
<laughs> Sorun yok.
Her şey yolunda. Kalkabiliriz artık, yeter.
Yavaş. Biz şimdi eve gidiyoruz. <laughs> Bu akşam talihsiz bir olay yaşadık. Onu zaten size çektim, gördünüz. Ee, çok şükür bir şey yok ama e, köfteyi ayırırken, daha doğrusu buzluktan çıkan köfteyi
Köftede az vardı, biraz da ben katayım dedim.
<laughs> Evet, biraz öyle oldu. E, buzluktan çıkan köfteyi bıçakla kazımaya çalışırken, yani çıkarmaya çalışırken e, elini kesti Recep. Neyse, Allah beterinden saklasın. E, dikiş attılar. Şu an iyi. E, on iki gün falan sargılı kalacak değil mi? Aynen. Sonra dikişlerini aldıracak. Öyle suya falan temas etmeyecek. İyi yani. Çok şükür. Ee, ben de buradan size bir Z raporu vereyim dedim. Eğer kendimde o gücü hissedebilirsem e, Ikea'dan aldıklarımı da gösterip bu vlogu öyle kapatmak istiyorum. Çünkü göstereceğim dedim. E, haftaya haftayaki vloga kadar da çoktan açmış olurum, onları koymuş olurum. O yüzden sıcağı sıcağına eve gidip size göstermek istiyorum. Bu şekilde evde görüşürüz o zaman. Şimdi eve girdik ve hemen vlog kapatmadan Ikea'dan aldıklarımı gösteriyorum. Şöyle. Biraz ihtiyaç, biraz merak. Hemen geçiyoruz. Şöyle yemek takımlarımla uyumlu iki tane peçete aldım. Şunun deseni çok güzel. Çiçekli bir yemek takımım var. Onunla rengi çok uyuyor. O yüzden bunu aldım. Bu ikisi biraz ihtiyaç oldu. Çünkü hiç peçetem yoktu. Aslında peçetem var ama e, ayıcık desenli var.
O da böyle ne bileyim daha böyle ciddili yemek masalarında biraz abes kaçıyor. O yüzden böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Onu da öyle almış bulundum, halletmiş bulundum. Şöyle bir şey aldım. Peçetelik. O da lavabonun üstünde duruyordu peçete. Bazen de ıslanıyor. O yüzden böyle bir şey aldım. Benim zaten banyomdaki çoğu şey siyah. Siyah, gri gibi. O yüzden bunu görür görmez aldım. Şöyle plastik. seksen liraydı bu yanlış hatırlamıyorsam. Evet öyle bir şeydi. yetmiş dokuz liraydı. Aslındaki kütüphaneye koymak için böyle kulp aldık. Bunu zaten gösterdim size. Ayna, aynayı da gösterdim diye hatırlıyorum. E, bu aynayı aldık. Biraz küçük oldu ama hayalimdeki gibi olmadı. E, şimdilik idareten bunu aldım. Ya, kötü değil ama küçük geldi bir tık. Belki de yeterli olur bilmiyorum. Bunu da kurarım zaten. E, son olarak da son mu? Evet. Çok da bir şey almamışım ya. Son olarak mum aldım. Bunların kokuları o kadar güzel ki ve çok uygundu bunlar. Ne kadardı? Şuradan göstereyim hemen. yetmiş lira. Bunlar yetmiş liraydı. Neli bu? Yaban mersinli, orman meyveli galiba. İnanılmaz güzel kokuyor. Çok iyi. Bunu yak. Ve uzun sürede gidiyor bunlar bu arada. Ikea'nın mumlarını kesinlikle tavsiye ederim. Uzun süre gidiyor. Şöyle hemen bir fiyatlarını da söyleyeyim ya. Hazır söylemişken. Hmm. Peçeteler seksen beş liraymış. Şu ayna üç yüz liraymış. Masa aynası. Hmm. Telefon tutacağı almışlar. Bunu gö- göstermeyi unuttum. Recep şöyle bir telefon tutacağı aldı. Bunun fiyatı da yirmi liraymış. Peçetelik yetmiş beş liraymış. Yanlış söylemişim seksen lira diye. Birazdan tepsi gelecek. Te, tepsi değil. Tepsili sehpa. Recep şu an kuruyor onu. Bak o eliyle, o haliyle kuruyor bana. Vallahi gerçekten helal olsun benim <laughs> kocama. Birazcık zorlama var tabii. Geliyor galiba. Evet. Yaptın mı? Ya! Bak koca yürekli insan.
Koydum buraya.
Göstereceğim birazdan size yapmış. O elinle bunu yaptın değil mi? Helal olsun sana. Eline sağlık. Teşekkür ederim kocam.
Bay bay.
<laughs> Bay bay. Ee, sehpayı da birazdan göstereceğim size. bin liraya almışız. Başka söylemediğim kaldı mı? Kalorum topuz ne yahu? Hmm. Pardon. Bildim. Şu. Ee, bunların adı neydi ya? Unuttum bak ikidir söyleyemiyorum. Kulp. Heh, kulp. <laughs> Aklıma gelmedi bir türlü ismi. İkili kulp yüz liraymış arkadaşlar. Evet, bu şekilde.
Bunu da ver.
Hı?
Onu da ver.
Takacak mısın?
Ben elimi atmışken bitireyim işini.
İyi tamam hadi tak.
E bunu da kuruver o zaman.
O ne?
Bu da kurumalı çünkü. Hı, aynayı. Elimdeymişken dedim.
Saat şu an kaç? Bunlar gece mesaisi ha.
Bir şey söyleyeceğim. Onu kuruması daha büyük sıkıntı.
Yo.
Zor. Bu daha kolay.
Ne alaka? Bunu şarjıyla pıt yapacağım, bitecek.
Tamam, bunu da şarjla pıt yapacaksın, bitecek.
Tam fark etmiyor, gece mesaisi.
<laughs> Tamam, yaparız, hallederiz. Geçeriz. Çok tatlı olmadı mı? Ben rengini çok sevdim. Gerçekten çok güzel. Bu buradan bu şekilde çıkıyor. Şunu aldım koydum hemen üstüne. Bakın böyle oldu. Tabii ben onun üstünü daha da doldururum. Bence buraya değişik bir hava kattı. Güzel oldu. Burası tabii şu an çok karışık. Şunları şuraya koydum. Düzenleyince daha böyle bir göze hitap edecek. Ee, sadece şu halı sinmedi burada içime. Belki bu halıyı değiştirmeli olabilir. Bilemedim. Ona bakacağız, karar vereceğiz. Buraya daha beyaz bir halı sanki daha mantıklı olur gibi. Yani daha güzel gider gibi. Artık bu vlogu kapatmanın vakti geldi. <laughs> Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, haftaya pazar günü inşallah tekrar görüşmek üzere. Eğer bir aksilik çıkmazsa. Kendinize cici bakın. Haftaya görüşmek üzere.